Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Üstad Bunu Yap serisini başlatıyoruz Brawl Stars'ta. Arkadaşlar üç tane görev geldi ve ben de üç üç görev gelir gelmez bu videoyu bir başlatayım. Bakalım ben tüm cezaları yiyecek kadar para yükledim karta. Bakalım ceza yiyeceğiz mi? İnşallah ilk bölümden ceza yemeyiz arkadaşlar. En kötü yüz yetmiş taş var. Yani en kötü yetmiş lira harcayacağız eğer bir en kötü yani eğer yenilirsek, ceza yersek. İnşallah yemem. Ee, arkadaşlar ilk şeyle başlıyorum. İlk challenge'ımız her oyun sıfır beş sıfır beşten gelmiş. Hafız Üstad, Jesse'nin taretiyle iki kişi öldüremezsen bana Brawl Pass al. Hemen şuradan Jesse'yi seçelim. Jesse, o zaman biz Jesse'yi de yükseltelim hatta. Jesse'yi seçmedik. Lan oğlum. Jesse nerede ya? Ha. Jesse'yi seçtik arkadaşlar. Ben ıı, tek mi girsem çift mi girsem diye düşünüyorum da. Iı, çift girmem yani, çünkü soloda daha iyi yaparım diye düşünüyorum. Çifte takım arkadaşım bot çıkarsa çok kötü olur ama iyi oynuyor olsaydı çok süper olurdu ama ıı, bir ihtimal kötü çıkarsa diye ben de ıı, solo girdim. Şu B'yi de ulti doldurup B'yi ulti ile öldürebilir miyiz? Böyle bir kere vurup sağlığını doldurmasını bekleyeceğiz. Her oyun sıfır sıfır beş sıfır beşin challenge'ı gerçekten çok tuhaf bir şey. Yani böyle ilginç bir şey yani. Jesse'nin taretiyle. İlginç derken yani zor yani arkadaşlar. İlginç değil o kadar. Çok zor. Jesse'nin taretiyle yani ya. Oo! Ananı satayım. Her oyun sıfır beş sıfır beş sana e, Brawl Pass alıyoruz. Sana arkadaşlık isteğini göndereceğim videodan sonra. E, I D şu anda ben bir kağıda yazdım arkadaşlar. Challenge'ları oradan okuyorum. E, şu anda I D'yi oraya yazmadım. Hemen ikinci challenge'ımıza geçelim arkadaşlar. İkinci challenge evren gemisinden gelmiş. En düşük kupalı karakterinle üç kill alamazsan beş mega kutu aç. Deli misin kardeşim sen? Ee, en düşük kupalı karakterim Piper ve Rosa. İkisi de kırk sekiz kupa. Ee, artık bu da benim tercihim olduğunu düşünüyorum ve ben de Rosa'yı seçiyorum. Yani arkadaşlar yani o kadar şey yapıyoruz. Bari bunu da ben bir seçe, seçme hakkım olsun yani. Yani bu haritada zaten Piper'la oynanmaz.
Yani oynanmaz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Ee, hala yani bildirim tuşunu da açarsanız sevinirim. Hop hop. Tamam, dalmayacağım. Ah, şimdi dalacağım. Güzel. Şu bir kardeşim. Şu bir. Bu challenge yapacağım. Bence. Şu iki. Güzel çaldık onu da. Kardeşim ben bu challenge yaparım. Tamam, bitmiştir bu challenge. Hemen şöyle bari birinci de olsak iyi olur. dört, dört kişi kalmış. üç kişi kestik bile. üç değil mi? Aynen. üç ki, üç kilo alamazsın. İyi lan, dört yüz taş. Oha. dört yüz taş da yani en az arkadaşlar, en az bana yüz elli T L denk geliyordu ya. yüz elli T L de az para değil. Tabii ki de video için harcıyoruz ama yani yine de harcamasak iyi olur yani ilk bölümden. Tabii yetmiş T L harcayacağız bile, o arkadaşımıza Brawl Pass alacağız. Ee, bu challenge başarıyla tamamlandı arkadaşlar. Şimdi e, eğlence durağından gelen, e, o da benim arkadaşım. Onun kanalının linkini de açıklama linkini de bırakıyor, açıklamaya bırakıyorum. Eğer unutmazsam bırakırım arkadaşlar. Ee, yani inşallah unutmam, bırakırım. Ona da abone olursanız sevinirim ben de. O da demiş ki arkadaşlar, Shelly'nin ultisiyle bir kişi kesemezsen üç mega aç. Abi sizin bu megalarla derdiniz ne ya? Eğer şu önceki şeyle bunu yapamazsam, yap, yap, yapamamış olsam yani sekiz mega tuhafsınız. Ee, hemen şuradan neydi? Shelly. Benim Shelly max arkadaşlar. Ben Shelly'ye yüklendim. Ee, şimdi de Bull'a yükleniyorum arkadaşlar. Ben e, bu hesapta şöyle yapacağım. Bir karakteri yükleneceğim. Güç puanı, altın, her şeyi ona vereceğim. Ve e, o karakteri maxlayıp yıldız gücünü çıkarana kadar onunla uğraşacağım. E, Shelly'yi maxladım ve yıldız gücünü de çıkardım. Şimdi burada sıra. Bunu e, yapacağım ama biraz altın eksikliği var. Aksesuarını çıkardım bile. Daha az önce çıktı. Videodan önce bir tane büyük kutu açtım. Mega kutu yok. Büyük kutu açtım, ondan çıktı. Arkadaşlar sekiz yüz T L, ondan sonra da bin iki yüz T L'lik şey var. Yani çok para bu ikisi ya. Ama biz hemen tek hesaplaşmayla başlayalım. Çok fazla konuşmadan sizleri de sıkmayalım, bunaltmayalım. Bu arada arkadaşlar videolarda şu andayken de burada görmüş olduğunuz gibi daha iyi video çekebilmek için bir tripod aldım. O tripodu da videodan sonra elime alacağım telefonu ve sizlere göstereceğim. Bu arada arkadaşlar bana yorumlardan bu videoyu izleyen kardeşlerim lütfen bana yorumlardan bir montaj uygulaması yazın. Bilgisayardan montaj uygulaması. Türkçe olsun ama e, bilgisayardan şu anda altı yedi tane video var. E, Zula, P U B G, Brawl Stars bir sürü video var ama hiçbirini atamıyorum. Editleyemiyorum yani. Editlemeden atılmıyor arkadaşlar. E, Başında sonunda bazı şeyler var. Yani onları kesinlikle yapmam lazım. Yani lütfen bana yorumlardan yazın. Bu bir kişiyi ultinle alamazsan değil mi? Aynen. Hadi lan, aldık. Aldık arkadaşlar. Bu challenge başarıyla tamamlandı. Bari e, gelmişken bir de birinci olalım olabilirsek. Hadi hadi hadi, olamadık ama challenge'ı yaptık. Hmm, yani çok zor da bir challenge değildi açıkçası. E, yapabileceğim bir challenge'tı. Kendime güveniyordum. E, bu video yedi buçuk dakikalık bir video oldu. Arkadaşlar e, lütfen kanalıma abone olun ve videoya like atın. E, bu arada arkadaşlar şöyle tripodu da göstereyim sizlere. Oy. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, şöyle ayakları ahtapot. Şöyle dümdüz yani yani şöyle video çekerken de olabilir. Ee, şöyle güzel bir tripod. Ayakları falan oynanılabilir. Ee, ondan sonra bir dakika arkadaşlar. Ee, ondan sonra şurası şöyle göstereyim. Büyüyor, açılıyor telefonumuzun büyüklüğüne göre. Ayaklar dediğim gibi şöyle olur, şöyle olur, şöyle olur. Ya da şöyle olur, şöyle olur, şöyle olur. Yani her türlü şekle getirebilirsiniz tripodu. Ee, yirmi T L aldım. Bence güzeldi. Yani bu fiyata bence daha iyi bir tripod alınmazdı ama bence süper. Videolar dediğim gibi böyle güzel olur. Yani şöyle ayarlayayım arkadaşlar ben eski haline. Benim idealim bu. Ben ayarladım bile çoktan. Tripodumuzu koyalım. Biraz zor koyuluyor yani, sıkı yani düşmesin diye. Ee, arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Ee, bir dahaki Üstad Bunu Yap serisinin devamı için ee, arkadaşlar bu video on beş like gelmeden yapamam. Çünkü ben şu anda yetmiş T L gitti bile. Ee, az para değil. Gerçekten yani fena bir para. O arkadaşımızı da arkadaşlık isteğini göndereceğim az sonra. Ee, arkadaşlık isteğimi kabul et. Hesabımın ismini söylüyorum. Üstad Oyuncu hesabımın ismi. Kabul et bak. Etmezsen olmaz. Ona göre. Et. Ben de sana bir alırım. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Uuu, hadi bay bay. Görüşürüz.